Tabii Türk milleti seksen altı milyonuyla kötü gününde birbirine destek olabilen dünyada ender ülkelerden bir tanesi. Belki de dünyada tek ülke. Öncelikle Allah milletimizden razı olsun. Sizlerle beraber Tarım Bakanlığımıza, orman ekibimize, jandarmamıza, AFAD'ımıza, valiliğimize hepsine teşekkür ediyorum. Vatandaşımız da hiç kendisinin özel bir konusu olmamasına rağmen traktörünü bulan traktörüyle, tankerini bulan tankeriyle eline bir tane e, kürek alanda küreğiyle bir mücadele içerisine girdi. İşte bu millet olmanın özellikleri. Allah hepsinden razı olsun. Sizlerin de kırk sekiz saat boyunca uykusuz bir şekilde bu mücadeleniz hakikaten hem Hatay'ımız adına hem de Büyükşehir adına onur verici bir şey. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi tabii bizlerin de Hatay Büyükşehir İtfaiyesi'ni güçlendirmemiz lazım. İşte konteynerlarda giden bir itfaiye ekibimiz var. İnşallah kısa süre içerisinde uygulama projeleri bitince üç bölgede model Türkiye'nin en güzel itfaiye binalarıyla sizleri kavuşturacağız. Arkadaşlara gerekli şeyleri söyledik hızlı bir şekilde. Çünkü afetler e, ne zaman nerede çıkacağı belli değil. Bizim çok güçlü olmamız lazım. E, ve Hatay'ımızın yirmi yılını değil, gelecek elli yılını kurtarmış bir itfaiyeyi kuracağız Allah'ın izniyle. İnşallah bu yangın konusunda da tedbirli oluruz. Vatandaşlarımız bu kuru havanın olduğu ortamda, sıcaklığın yüksek olduğu ortamlarda, rüzgarın aşırı olduğu ortamlarda inşallah piknik yapmazlar, ateşle oynamazlar ve ateş çıkaracak malzemelerden uzak dururlar. Ahmet Bey, senden ricam bu traktörleriyle gelen kardeşlerimiz vardı. Bunları tespit edelim. Bu çiftçi kardeşlerimizin traktörlerinin birer depo yakıtını da biz büyükşehir olarak karşılayalım. Selam söyleyin.
Çok geçmiş olsun.
Elinize sağlık. Selam söyleyin arkadaşlar.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun başkanım.
Erzincan'dan mı geldin?
Evet, evet başkanım.
Çok selam söyleyin.
Aleykümselam. on sekiz il var başkanım.
Öyle mi?
Evet.
Yenge de göre versin Süleyman Başkanım.
Çok selam söyleyin.
Ve aleyküm selam.
Vali Bey'e de selamlar.
Ve aleyküm selam başkanım. Memnun oldum. Allah razı olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.